Ve Suriye'den döndüm. 5 günlük Suriye seyahatimden sonra kısa bir canlı yayın yapıp Suriye'deki tecrübelerimi paylaşmak ve sizin sorularınız varsa almak istedim. Benim için enteresan bir tecrübeydi, keyifli bir tecrübeydi. Muhtemelen dışarıdan da hem enteresan, hem keyifli, hem korkutucu, hem stresli gözükmüştür diye düşünüyorum. Birçoğunuzun hem paylaşımlar babında hem de genel olarak resimler, fotoğraflar, videolar babında bu seyahatin ilgisini çektiğini de gördüm. O yüzden kısa bir canlı yayın yapıp bir 10-15 dakikalık genel tecrübemi paylaşmak ve Suriye seyahatimle ilgili sorularınız varsa almak istedim. Herkese merhaba. Bakıyorum Murat, Ramazan, Kerem ve Ourselves. Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle umarım keyfiniz yerindedir. Sorularınız varsa bu arada genel olarak yapmak istediğiniz yorumlar ya da sormak istedikleriniz varsa sağ alttaki soru baloncuğundan, bu bir baloncuğun içerisinde bir soru işareti var gördüğünüz gibi. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Çünkü yorumları çok göremiyorum. Takip etmek zor oluyor daha doğrusu. O yüzden paylaşmak ya da söylemek istediğiniz bir şey olursa oradan yazabilirsiniz. Dediğim gibi 5 günlük Suriye seyahatinden sonra bugün birkaç saat önce, hatta sanırım daha spesifik olmak adına 2 saat önce Lübnan'a dönmüş bulunmaktayım. Yarın da Türkiye'ye geri dönüyorum arkadaşlar. Zaten Suriye seyahati öncesi bir yayın yapmıştım. Nasıl gittiğimle ilgili. Ama burada çok kısaca özetleyeyim. Sonrasında bir 5 dakika seyahatin kendisini özetleyeyim. Sonrasında da sizin sorularınız varsa onları alayım. Suriye'ye gelmek planlarımın arasında yoktu açıkçası. Lübnan'a 20 Ocak'ta gelmiştim. Bir arkadaşımın hediyesiyle geldim. Onun hikayesi de çok kısaca şöyle. 31 Aralık'ta bir arkadaşım yabancı. Dedi ki Percin, benim THY'den millerim var. Kullanmayacağım. Birine hediye etmek istiyorum. Sana hediye etmek istiyorum dedi. 31 Aralık gecesi miller sıfırlanacağı için karar vermek için 5-6 saatim vardı. Ben de bu sene 5 ülke planım vardı. Birincisi sırasıyla değil ama Lübnan, Suriye, Pakistan, Mısır ve Irak. En kolayı Lübnan'dı. Hem yakınlık açısından hem fiyat açısından hem vize istemiyor. Çünkü Mısır ve Pakistan vize istiyor ve kolay da değil. Yani ülkeler arasındaki diplomatik durum, gerçi Türkiye Pakistan arası iyi ama yine nedense vize biraz meşakkatliymiş. Mısır'la zaten Türkiye'nin arası iyi değil. O yüzden o ekstra zor. Irak'a girmek daha kolay. Özellikle Kuzey Irak'tan girdiğinizde vize istemiyorlar ama Irak'a girdiğinizde O zaman 100 dolar vermeniz gerekiyor. O da sadece para veriyorsunuz. O yüzden en mantıklı opsiyon Suriye'de tabii ki bir opsiyon değildi şu anki durumundan ötürü. Lübnan'dı. Ve Lübnan'a gittim. Oradayken Google Maps'te şeyi fark ettiğimi hatırladım. Buradan Şam'a araçla 2,5 saat sürdüğünü fark ettim. Ve sonra Suriye'ye nasıl gidilir ona baktım. Hem planlarım arasındaydı hem gitmesi zor bir destinasyon. Biraz araştırınca işte turlarla gidilebildiğini, 2018'den sonra özellikle, işte Covid'den sonra yeni yeni açıldığını, bir güvenlik taramasından geçmeniz gerektiğini vesaire bunları öğrendikten sonra bir tur buldum. Onlarla anlaştım. Hem ben de Instagram'da sık sık paylaştığım için bir indirim de aldım ama ucuz değildi. Yani normal özel turlar 1000 dolara kadar falan çıkıyor. Benim aldığım tur 600 küsür dolardı. Biraz indirim aldım bundan. Bir kısmını zaten ben cebimden karşıladım. Bir kısmını da kitlesel fonlamaya açtım. Destekçilere oradan hediyeler aldım ve videolar çektim. Bunun karşılığında onlar da destek oldu. İşte 100 lira, 200 lira, 500 lira, işte 2000 lira destek olan oldu bir yabancı arkadaşım. Ben de karşılığında değerler verdim onlara. Ve Suriye seyahati böyle gerçekleşti. Tur ayarladım. Zaten Lübnan'daki otelimizin önünden aldılar bizi. Sınırı geçtik. Beklediğimizden daha kolaydı. Her pasaporta farklı fiyatlar vardı. İşte Fransız bir çocuk AB pasaportuna 72 dolardı. İngiliz çocuk 140 dolar ödedi. Kanadalı çocuk o da 90 dolar mı ne ödedi. Türk pasaportuna 30 dolardı. Brezilya pasaportuna 12 dolar mesela. Değişiyor duruma göre. Ama yolculuk tabii stresliydi. Özellikle oraya gitmeden önce Suriye'nin şu anki durumundan ötürü tam olarak neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk ama ben birçok arkadaşıma sordum. Suriyeli arkadaşlarıma da sordum. Durum nasıl, işte abartıldığı gibi mi vesaire. Biraz soruşturduktan sonra ülkenin çoğu yerinde hayatın devam ettiğini ve herhangi bir sıkıntı olmadığını gördüm. En azından bir turist için tabii ki yaşaması kolay bir yer değil hala ama birçok şehrinde de hayatın devam ettiğini gördüm gidince. Özet olarak böyle. İlk Şam'a gittik. Bir gün orada kaldık. Sonra ikinci gün Şam, Homs, yani Suriye coğrafyasına hakim olmayabilirsiniz ama güneyden kuzeye Halep'e kadar gittim. Yani Türkiye'ye 50 kilometre uzaktaydım. Keşke sınırlar açık olsa da oradan direkt Suriye'ye dönebilseydim ama Türkiye Suriye sınırı kapalı. En azından legal yollardan kapalı. O yüzden Türkiye'ye oradan dönemedim. İsterdim Hatay'dan girmeyi <clears throat> ya da yukarıdan Kilis tarafından. Sonra yine Şam'a döndük. Şam'a dönerken de birkaç tane tarihi yere gittik. Birçok müzesi vesaire, kilisesi, osu busu var. Suriye'de de farklı dinler olduğu için. Turistik bir geziydi ama özellikle benim şehirlerde işte yaptığımız yürüyüşler, oradaki rehberimiz de çok tatlı bir çocuktu. Onun hikayeleri benim için en keyifli yanıydı açıkçası. Normalde Suriye'de yanınızda rehber yokken sokağa çıkmamanız gerekiyor ya da dışarı çıkmamanız gerekiyor ama ben çıktım birkaç kere açıkçası.
Ve bir şey de olmadı ama tabii yani tüm yolculuk boyunca ufak da olsa ki tecrübeli bir seyyah ve gezgin olmama rağmen stresliydi. Yani şu an dünyada gidebileceğiniz en stresli yerlerden biri Suriye. Tehlikeli olsa da olmasa da yani 10 senedir ciddi krizler yaşayan, büyük sıkıntılar yaşayan bir yer. Ama dünyanın her ülkesine gitmeyi hedefleyen biri olarak 86. ülkem olan Suriye'ye gitmek de benim için keyifliydi. Toplam 5 gün kaldım dediğim gibi. Pardon. Ve normalde turlarda daha uzun turlar, daha kısa turlar da vardı ama 5 gün yeterli olduğunu düşündüm. Bir gün tekrar gitmek isterim. Umarım durumlar daha da iyiye gider ve bir gün tekrar 2010 ve öncesindeki gibi Türkiye sınırından rahatça gidip orada uzun uzun kalıp belki Arapça öğrenebilirim. Şam şehrini çok beğendim. Damaskus'u, başkenti. <clears throat> Halep oldukça yok olmuştu zaten. Yani ne kadar tekrardan inşa çalışmaları başlasa da özellikle Eskişehir kısmında binaların çoğu hala çöküktü. Homs hakeza öyle. Şam'a girilmediği için Şam'da sadece dışarıdan atılan ufak tefek roketler ve bombaların izleri vardı ama böyle majör bir şey yoktu. O yüzden Şam bildiğiniz şehirdi. Ki zaten insanların yaşayış tarzı olarak da Şam en modern, en liberal şehir. Halep daha muhafazakar bir kısmı mesela Suriye'nin. O yüzden ben Şam'dan çok keyif aldım. Böyle bir iki ay kalmak isterim. Biraz daha güvenli olduğunda. Yine dediğim gibi benim için konfor alanında, yani herkes için konfor alanında ve birçok kişi için gerçekten korkutucu olabilir ama biraz işte araştırıp kendi güvenliğimi de neredeyse garanti altına alarak bu yola çıktık. Ve benim için harika bir tecrübe oldu açıkçası. Orada tanıştığım insanlar, edindiğim tecrübe, sokaklarda yürüyüşüm ve hemen hemen hiç tatsız bir olay yaşamadım. Bir tane bugün tatsız bir olay yaşadım. Onu anlatacağım. Ama yine Suriye'ye atfedilecek bir olay değil. <clears throat> Yani hiçbir tatsız olay tek bir millete atfedilmemesi gerekiyor ama şöyle bir olay yaşadım bugün. O biraz enteresandı ve biraz korkutucuydu. Bugün Şam'da turlarken birçok yere girip çıkıyoruz ve biz de turistler olarak ben özellikle işte Instagram'da seyahatlerimi aktif paylaştığımdan ötürü telefonla birçok yerin fotoğrafını ve videosunu çekiyorum. Bazı ülkeler tabii fotoğraf ve video çektiğiniz yerlere dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela Suriye'de, Lübnan'da da öyle. Gidip böyle bir askerin fotoğrafını, videosunu çekemiyorsunuz. Çekerseniz, yani asker kibarsa çekmeden, değilse büyük sıkıntıya girebilirsiniz. <clears throat> O yüzden bunlara zaten dikkat ediyorduk.
Bir hamama girdik. Bizim hamamlar gibi ama bizim hamamlardan farkı, ben birkaç kere hamama girmişliğim var çünkü özellikle turist arkadaşlarımı götürmek için. Gittiyseniz biliyorsunuzdur ama o otel hamamlarından bahsetmiyorum. Eski hamamlardan bahsediyorum. Girişte bir fuaye var, bir avlu var. Ve o avluda işte kare şeklinde avlu düşünün. İnsanlar peştemalleriyle işte hamamdan çıkmışlar. Peştemalleriyle keyif yapıyorlar. <clears throat> İşte yemek yiyen var, nargile içen çok orada. İşte sigara içiyor millet, çay içiyor. Girdik. Her kısmında insanlar vardı işte böyle peştemaller kafasına sarılmış, üzerine sarılmış, havluyla sarılmış. Ben de artık yani biz tecrübeli bir gezgin olarak artık neyi nerede yapmam gerektiğini az çok kestirebiliyorum. Ama yanımızda bir tur rehberi olduğu için dedim ki burada video çekmem problem olur mu dedim. Çünkü insanlar havluyla, peştemalle falan. Dedi çek çek hiç sıkıntı olmaz. Dedim emin misin? Yok yok çek dedi. Aldım şöyle kamerayı şöyle başlayıp şöyle 270 derece neredeyse bir çekim yaptım. Sonra o 270 derecesinin en sonucunda 3 tane adam vardı. Ben kamerayı kapadım ve o adamlardan biri böyle sakallı, gür saçlı bana bir şeyler demeye başladı ve eliyle gel gel yaptığını gördüm. Yani yine dediğim gibi çok seyahat edince dili anlamasanız bile insanların ne demek istediğini anlayabiliyorsunuz. Anladım ki videodan rahatsız oldu ve silmemi istedi. Ben de biraz yanına yaklaştım. Her ne kadar tavrı kaba olsa da adamın. Çünkü beni ayağına çağırdı. Gittim yanına. Yani 3 metre falan uzağındaydım. Sildiğimi gösterdim. Yine bir şeyler demeye başladı. Ben bu sefer rehberime dedim. Gel sen bir anlat istersen. Sonra uzun hikayenin kısası onların Iraklı olduğunu öğrendik. Rehberim de <laughs> sürekli şey dedi. Iraklılar çok duygusal, duygularına hakim olamıyorlar, sinirlerine hakim olamıyorlar dedi sonrasında ama adam herhalde benim bu fotoğrafı sildiğimi anlamadı ve rehberimle kavga etmeye başladı. Benle değil ama rehberimle kavga ediyor. Kavga da şeyden çıkmış. O silmemi istediğini söylüyor ama üslubunu beğenmiyor rehberim. İşte bağırarak söylüyor çünkü. Yani yüksek sesle söylüyor daha doğrusu. Agresif bir şekilde söylüyor. Ve işte Iraklıların kültüründe ellemek de daha normal olduğu için Suriye kültüründe o çok yok. Böyle el kol hareketi çok yok. İşte konuşurken birbirine dokunmaz. Benim rehberime konuşurken dokunduğu için rehber de Rami ismi. Bundan rahatsız olup işte hem oradaki gerginlikten bunlardan rahatsız olup münakaşa etmeye başladılar. Ama münakaşa edildikçe etraftaki insanların sayısı da artmaya başladı. Arapça olduğu için ben de müdahale edemedim. İşte adamın arkadaşları geldi ama hepsi peştemalle. Biz böyle kapıya yakınız, çıkışa yakınız. Sonra başkaları geldi. Zaten kültürel olarak da bizde de vardır biliyorsunuz. Kavga olduğunda herkes toplanır.
<laughs> Uzun hikayenin kısası böyle bir 3-4 dakika bağırış çağırış, daha doğrusu daha yüksek sesle tartışmalar. Bizim rehberimiz Allah'tan sakin bir çocuk. O yüzden o da böyle çok aşırı bağırıp çağırmadı. Sadece işte biraz daha az agresif olmasını ve fotoğraf sileceğimizi söylediğini tekrar etmiş. Öyle söyledi en azından. Ama bir an şunu hissettim. Hatta işte ben tam kapıdan çıkacaktım çünkü sildiğimi ve her şeyin okey olduğunu sandım. O çocuk birden böyle eliyle önümü kesti. Sonra <laughs> sağıma bir baktım. 10 tane adam etrafımızı sarmış. 10 tane peştemalli adam. Biraz şey gibiydi. Sherlock Holmes'tan bir kavga sahnesi gibiydi. En son durum şöyleydi. Ben, Rami, etrafımızda 10 tane adam. Bunların yarısı Iraklı. Yarısı bizi dövmeye hazır. Dedim <laughs> son günümüzde <laughs> sona yaklaşıyoruz. <laughs> Biraz stresliydi açıkçası. O bağırış çağırış vesaire ve ne olacağını bilmemek daha doğrusu. En son şöyle oldu. Ben adamı tuttum. Böyle karşıma aldım. Telefonu gösterdim. Sildiğimi gösterdim. Adam hala bir şeyler demeye başladı. Sonra şeyi anladım. Yani rehberim onu söylememiş. Bunu şeyden de sildi diyor işte. Silindiğinde çünkü tamamen yok olmuyor biliyorsunuz. Şeye düşüyor. Geri dönüşüm kutusuna düşüyor. Oradan da sil demiş. Sonrasında onu da sildiğimi gösterdim ve adam birden rahatladı ve gitti. Ve olay çözüldü. Yani oradaki iletişimsizlik aslında sorundu. Adamın ilk baştaki üslubu, işte benim rehberim ona karşı üslubu. Aslında adam kibar bir şekilde ya lütfen benim mahremimi siler misin deseydi hallolacaktı. Ama o bir şey dedi, bu bir şey dedi. O birden 10 tane adam etrafımızı sardı. En son böyle el kola da girmeye başlıyorlardı. Dedim tamam, <laughs> ben buradaki son günümde <laughs> Suriye'de kalıyoruz. Ama çözüldü. Seyahatlerde bazen böyle şeyler olabiliyor. Dediğim gibi bu Suriye'ye atfettiğim bir şey değil. Irak'a da atfettiğim bir şey değil. Yani bu Amerika'da da olabilirdi, işte Fransa'da da olabilirdi. Yani sadece gittiğin yerdeki bazı hassasiyetlere dikkat etmen gerekiyor. Ki genelde Suriyeliler kibardır. O yüzden şaşırmıştım ama sonra Iraklı olduğunu söyleyince çok çok da Iraklı tanımıyorum. Tabii ki tüm Iraklılar şöyle, tüm Iraklılar böyledir demek yanlış. Ama herhalde o konuda hassasiyetleri daha yüksek en azından o üç Iraklı'nın. Böyle biraz mini stresli bir olay yaşadık ama bunun dışında kötü bir şey yaşamadık. Ben hem Halep'te hem Şam'da tek başıma yürüdüm. 1-2 saat boyunca ve sıfır tehlike. Geceleri de aynı şekilde öyle. Hiç güvensiz hissetmedim. Yani hırsızlık vesaire onlar bunlar hiç yok. Özellikle bir ülke böyle çok zor durumlardan geçince insanlar ekstra yardımcı, ekstra iyi olmaya çalışıyor özellikle yabancılar. Çünkü yabancıların gelmesi bir şeylerin düzeldiği anlamına geliyor onlar için. Ve oraya gelip gelen yabancılar da aslında biraz elçi gibi. Yani döndüğünde benim size anlattığım gibi Ya aslında durum o kadar da kötü değil, işte Suriyeliler canavar değil, böyle böyle işte kadınlar rahat gezebiliyor vesaire diye oradaki olayı anlatıp biraz daha gerçeği paylaşabiliyoruz. Tabii ki durum kötü ama yaşayanlar için kötü, yani turistler için kötü bir şey yoktu. Birçok insan işte bizim tur rehberimiz ve orada tanıştığımız birçok insan hayatına devam ediyor. Senin benim gibi hayalleri ve planları var. Ellerinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Özet olarak bunları anlatabilirim size. Soru cevap kısmına bakıyorum şimdi. Bakıyorum. Suriye dışındaki sorulara cevap vermeyeceğim. Bir de işte İngilizcesiyle ilgili sormuş. Suriye'de hayat nasıl zaten anlattım. Şu soru bana çok geliyor. İşte madem Suriye'de hayat, yani Barış öyle sormamış ama birçok arkadaş şey yazdı. Madem Suriye'de hayat normal dönsünler. O zaman çok geldi. Yani onların bileceği iş. Onunla ilgili o yüzden hiçbir zaman yorum yapmadım. Bu teknik bir soruysa da Barış tarafından bilmiyorum. Yani Suriyelilerin Suriye'ye dönmesi konusundaki mevzuat nedir? Onu onlara sormak lazım. Ama ve işte dönüp dönmemek yani herhangi bir ülkeye giden biri gibi muhtemelen onların tercihi artık. O yüzden bu çok teknik ve hassas bir konu. Onların yerinde olmadan bunu anlamak da zor diye düşünüyorum. O yüzden onunla ilgili yani bana yazanlara da bir yorum yapmadım. Çünkü siyah ya da beyaz bir cevabı yok. Belki biz de aynı durumda olsaydık biz de dönmek istemeyecektik. Belki biri de bizim adımıza artık ülkene dönsene diyecekti. Ama belki döndüğümüzde bizi bir tehlike bekliyor olacaktı gibi gibi birçok parametre var. Ama benim etkileşime girdiğim insanlar orada yaşayan insanlar olduğu için onlar zaten ülkelerinde yaşamayı tercih etmiş insanlar. Gitmeyi tercih eden ya da gitmek zorunda olan insanlarınla ayrı bir konuşma. Yani bu konu konuşulabilir. Ama ben zaten hep Suriye'de kalan insanlarla etkileşimde olduğum için bu konu hakkında bir bilgi sahibi değilim maalesef. Bakıyoruz. Suriye'nin kırsal bölgelerine gittiniz mi? Yani kırsaldan kastım büyük şehirler dışında işte bir Hama şehrine, Homs şehrine gittik. Yani genelde şehirlere gittik. Hayır, kırsal bölgelere gitmedik. Zaten bu bağımsız bir seyahat değildi, dediğim gibi bir turdu. Suriye'de tur dışında gezmek zaten zor. Yani bir yerden bir yere giderken bir 4-5 tane askeri kontrol noktasına gidiyorsunuz vesaire. Orada turist olarak gitmeniz mümkün değil ki zaten Suriye'de kanunen şu an tur rehberi olmadan gezmeniz de mümkün değil. O yüzden hayır, gitmedik. Yani böyle bir köye vesaire gitmedik. Sadece genelde turistlerin gittiği yere gittik. Maalesef ama bu zaruriyetten de böyleydi ayrıca. Bakıyorum.
Biri de 22 Şubat'taki konferans sormuş. Onu da özetleyeyim kapatırken. Sonra seyahatle ilgili başka bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Birçoğunuzun bildiği gibi benim yani işini lokasyondan bağımsız yapan, işte farklı ülkelere seyahat eden, işte hayatını başka ülkelerde geçiren, <clears throat> işte arada Türkiye'ye de dönüp orada da yaşayan biri olarak bu tecrübelerimi anlattığım bir seminerim var. Kaçış planı seminerim. Orada genelde işte kendi İngilizce öğrenme sürecimden, işte bir dünya vatandaşı olma sürecimden, nasıl işimi uluslararası yapıyorum, başkaları bunu nasıl yapabilir, işte Türkiye'de doğup büyüyen biri bununla ilgili ne tarz adımlar atabilir? Böyle bir saat, 1,5 saat boyunca genel bir tecrübe paylaşımı yapıyorum. Hatta sonra benimle daha detaylı, profesyonel çalışmak isteyenler varsa onlarla neler yapabiliriz onları anlatıyorum. O yüzden ilginizi çekiyorsa 22 Şubat akşamında bir sonraki kaçış planı seminerimizi gerçekleştireceğiz. Salı akşam 8'de benim Instagram biyomdaki linke tıklayıp hemen orada kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Seminer ücretsiz olacak. Hepinizi beklerim. Özet olarak böyle. Yani 5 günlük Suriye tecrübesi benim için spontan bir karardı. Biraz stresli bir karardı ama keyifli bir karardı günün sonunda. İyi ki gitmişim. Keşke tabii ki durum daha iyi, daha barışçıl olsa, daha stresli olsa daha güzel olurdu ama şu an durum böyle. Ben bu şartlar altında keşfedebildiğim kadar, mesajımı paylaşabildiğim kadar, tecrübelerimi paylaşabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. O yüzden Suriye'ye gittiğimden çok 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 memnunum. Çok da mutluyum. İyi ki bu tecrübeyi yaşamışım. Bu seyahatte bana destek olan herkese de tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde oldu bu çünkü. Bugün Lübnan'dayım. Yarın da Türkiye'ye dönüyor olacağım. Sonra takriben bir ay Türkiye'de kalacağım. Muhtemelen çoğunluğu İstanbul'da. İstanbul'dayken de bir buluşma yapmayı planlıyorum yüz yüze. İşte arkadaşlarımla, takip edenlerle. Onu da ayrıca paylaşacağım. Zaten burada bildiğiniz gibi dünya vatandaşlığı, İngilizce benzeri konularda tecrübelerimi olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Herhangi bir geri bildiriminiz varsa bana yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Herhangi sormak istediğiniz bir şey olursa bana her zaman mesaj atabilirsiniz. Ben saygı ve sevgi çerçevesindeki ve araştırılmış her soruya geri dönüyorum. Sevgilerimle görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.